Merhabalar herkese, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün birazcık hava kapalı olduğu için kamera birazcık kötü gösteriyor olabilir ama yine de bu videoyu çekmek istedim. Bu videomda sizlere Mayıs ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bir de birkaç tane kitap almıştım. Kitap alışverişi yapmıştım. Hangi kitapları aldım bunları göstereceğim. Dediğim gibi birazcık kamera kötü gösteriyor olabilir ama bu yüzden kusura bakmayın lütfen. Çünkü hava gerçekten hani birkaç gündür böyle yağmur falan yağıyor zaten. Hava gerçekten çok kapalı. Ama hani video çekmiyorum uzun zamandır da, o yüzden bu videoyu çekmek istedim. Şimdi hangi kitapları okudum Mayıs ayında bunlardan bahsedeceğim ilk olarak sizlere. Ben 5 tane kitap okudum Mayıs ayında. Benim için güzel geçti. Yani hani evet çok fazla kitap okuyamadım ama bu okuduğum kitaplar gerçekten çok güzeldi ve hepsini de çok severek okudum açıkçası. İlk okumuş olduğum kitap Alejandro Zambra'dan Eve Dönmenin Yolları isimli bu kitap. Bu kitapta bir adamın çocukluğundan itibaren işte çocukluğu, gençliği ve hayatı boyunca neler yaşamış bunları bir günlük tarzında kitaplaştırmış diyebiliriz yazar. Gerçekten çok etkilenerek okudum kitabı ve birçok yerinden de alıntılar yaptım. Şöyle göstereyim. Birçok yerinde zaten stickerlamışım ve çizmişim. Bir solukta okuyabileceğiniz harika bir kitaptı. Fakat bazı yerlerinde gerçekten çok fazla düşündürücü bir kitaptı. Hani bir cümlesinde bile defalarca düşündüğünüz oluyordu. O yüzden hem ince ve akıcı bir kitap hem de düşündürücü bir kitap diyebiliriz. Ben sevdim, güzeldi, tavsiye ederim. Diğer okumuş olduğum kitap ise Han Kang'ın Beyaz Kitap isimli bu kitabıydı. Bu yazarın son çıkan kitabı. Ben diğer iki kitabını okumadım. Ama onları da çok merak ediyorum gerçekten. Ve daha önce Vejetaryen kitabıyla Çocuk Geliyor isimli kitaplarını alıp okuyamamıştım. İkisini de hediye etmiştim sanırım. Bilmiyorum, vakit bulamadığımdan ötürü o iki kitabını maalesef okuyamamıştım ve hediye etmiştim. Ben uzun süre kitaplarım kitaplığımda durduğu zaman kötü hissediyorum. O yüzden hani okumayacaksam böyle hediye ediyorum ya da işte bir şekilde değerlendiriyorum başkalarının faydalanması için. Böyle bir şeyler yapıyorum yani. O yüzden dediğim gibi bu kitabıyla başladım yazara ve bu kitabıyla tanıştım aslında. Tanışma kitabım bu oldu diyebilirim. Ama diğer kitaplarını da dediğim gibi çok merak ediyorum. Tekrar onları da alıp okumayı planlıyorum. Bu kitabını da çok severek okudum gerçekten. Böyle kitabın içerisinde kısa kısa hikayeler şeklinde yazılmıştı. Yine günlük tarzında bir kitap diyebiliriz. Kitapta Bir yazar bir yere taşınıyor, yeni bir yere taşınıyor ve bu yeni yerde başına gelenler, işte geçmişinde yaşadıkları vesaire bunları aktarmış kitaba. Ama gerçekten çok etkilenerek okudum. Su gibi akıp giden, hızlı okunan bir kitaptı. Sizlere de tavsiye ederim yazarla tanışmanızı. Belki başka kitaplarını okumuşsunuzdur ama bu kitabına da bir şans verebilirsiniz bence. Diğer okumuş olduğum kitap ise beni gerçekten çok fazla etkileyen bir kitap oldu. Tek Yalnız Ben Değilim ismi. Aslında ben bu yazarın Dul isimli kitabını çok merak ediyordum. Alıp okumayı çok istiyordum. Ama tanışma kitabım bu oldu. Ama yine de bu kitabını da çok çok sevdim. Diğer kitabını da bulabilirsem alıp okumayı düşünüyorum ama birçok sitede kalmamıştı o kitabı. Bulamamıştım. Onu bulamayınca bunu almıştım. Bu da çok güzeldi. Yine çok severek okudum. Tek Yalnız Ben Değilim. Birçok yerinde zaten stickerlamışım ve çizmişim. Bayıla bayıla okuduğum bir kitap oldu. Çok güzeldi. Çok sevdim kitabı. Yalnız bir adam var. Yalnız yaşayan yaşlı bir adam var. Karısı onu terk ediyor. Sanırım ya ölüyordu ya da terk ediyordu. Kedisi de onu da terk ediyor ve kimse kalmıyor etrafında. Komşusu bile gidiyor ve herkese isyan ediyor onu yalnız bıraktıkları için ve kendi içerisinde bu yalnızlığında neler yaşıyor bunları anlatıyor. Gerçekten çok fazla etkilenebileceğiniz harika bir kitaptı. Tavsiye ederim. Yazarın kitaplarını da diğer kitaplarını da çok merak ediyorum. İnşallah en kısa zamanda alıp okuyabilirim. Bir diğer okumuş olduğum kitap da buydu. Tek Yalnız Ben Değilim. Gerçekten çok güzeldi. Bu ay dediğim gibi çok fazla güzel kitap okudum. Yani okuduğum hiçbir kitabı beğenmedim diyemeyeceğim. Çünkü hepsini çok beğendim. Diğer okuduğum kitap da Aşık Kadınlar'dı. Bu kitap iki tane kadın var bu kitapta ve iki ayrı yaşam aslında ama birbirine çok benziyor yaşamları ve bu kadınların toplumda aldıkları statü, yaşamları, ilişkileri, aşkları, bunları hepsini bu kitapta okuyorsunuz. Çok sert bir anlatımı vardı yazarın. Akıcı olmasına karşın çok sertti üslubu. Yani böyle sözünü esirgemeden her şeyi anlatıyordu. Ben çok sevdim gerçekten. Birçok yerinde çizmişim. Bayıla bayıla okuduğum bir diğer kitap oldu diyebilirim. Bu yazarla da tanışma kitabım oldu. Başka kitaplarını da gördüm. Belki onları da ileriki zamanlarda okurum diye düşünüyorum. Ama kesinlikle alıp okurum. Aynı zamanda bu Nobel Edebiyat Ödülünü alan bir kitapmış. Belki ilginizi çeker. Alıp okumayı istersiniz. Dediğim gibi böyle feminist kitapları, feminen kitapları seviyorsanız bu kitabı da sevebileceğinizi düşünüyorum. Ben gayet de çok severek okudum. Çok beğendim.
Bir diğer okumuş olduğum kitap ise yine kadınlar üzerinden anlatılmış olan Dolunay Kadınları. Bu kitaba da gerçekten çok bayıldım. Efsane bir kitaptı gerçekten. Yazarın anlatımı size gerçekten böyle huzur veriyordu anlatırken ve elimden bırakmak istemedim yani o derece. Çok akıcı, çok böyle sizi sıkmayan bir kitaptı. Eğer okuma alışkanlığı kazanmak istiyorsanız bence bu kitap tam size göre. Ya da böyle okuyamama durumunuz varsa, kitap okuyamıyorsanız, özellikle yaz dönemlerinde kitap okuyamıyorsanız gerçekten bu kitap tam sizlik diyebilirim. Dolunay Kadınları Arapça yazarı, yani yazarı Arap bir bayan ve Booker ödülünü de almış. Aynı zamanda Timaş Yayınlarından çıkan bir kitap. Kitapta çok fazla kadının hayatı var, yaşamı var aslında. Ama daha çok böyle 3 tane kız kardeş üzerinden anlatılıyor kitap. Bu 3 kız kardeş de farklı hayatlar yaşıyor. Bir tanesi işte kitapları çok seviyor, kitap okumayı çok seviyor, eğitim almayı çok istiyor. Onu mesela evlendirmek istiyorlar ama kız daha çok böyle eğitimine önem veriyor. Yani evlilikten önce eğitimine önem veriyor. Bir tanesini zorla evlendirmek istiyorlar yani başka bir insanla ama onun sevdiği bir insan var ve onu kabul etmiyor ve o sevdiği kişiyi bekliyor. Sürekli onu bekliyor işte onun da onun gibi sevdiğini düşünerek onu bekliyor sürekli. İşte diğer kardeş de kafasına göre yani böyle gidiyor falan. 3 tane kız kardeşin hikayesi anlatılmış. Çok çok güzeldi ve karakterler de böyle bir ayrı ayrı anlatılmıştı. Yani mesela Meyye var. Meyye'nin ağzından dinliyorsunuz. İşte Abdullah var. Abdullah'ın ağzından dinliyorsunuz. Her karakterin ağzından farklı farklı konuları, hikayeyi dinliyorsunuz. Ama gerçekten çok akıcı bir kitap. Mutlaka mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Benim okumuş olduğum kitaplar bunlardı. 5 adet kitap okudum. Şimdi bunları göstereyim sizlere. Şöyle bu şekilde bunları okudum. Şimdi alışverişimden aldığım kitapları göstereceğim sizlere. İlk olarak ben Yürümenin Felsefesi isimli bu kitabı aldım. Bu kitabı çok merak ediyordum. Zaten gelir gelmez kitaba başladım. Çok merak ettiğim için. Kitabın içeriği şu şekilde bir hikaye ya da bir roman değil. İçerisinde yazarın gözlemleri var, felsefi düşünceleri var. Bunları da yürümek üzerinden aktarmış. Yani yaşamımızda yürüyüş, yaptığımız yürüyüş üzerinden anlatmış. Aynı zamanda başka böyle ünlü insanlar var. O mesela yazarlar falan. Bu kitabı da gerçekten çok merak ediyorum ve başladım. Okumaya başladım ve gerçekten okuduğum kadarıyla da sevdim kitabı. Bakalım. Bunu da yine Haziran ayında okumaya devam edeceğim ve bittikten sonra da yine yorumlarımı sizlerle paylaşırım zaten.
Bir diğer almış olduğum kitap ise Bir Son Duygusu. Bu kitabın aslında yazarın farklı bir kitabını görmüştüm ben. O kitabı da Biricik Hikaye diye ismi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Onu çok merak ediyordum ama yine sitede bulamadığım için bu kitabıyla tanışmak istedim. Kapak tasarımı da gerçekten çok güzel ve benim ilgimi çekti. Böyle bir film kapağı gibi olmuş. Çok güzel. Ayrıntı Yayınlarından çıkan bir kitap ve ödüllü bir kitapmış. Man Booker ödülünü almış. Çok merak ettim bunu da. Yine bunu da birazcık başladım. Birazcık okudum. 34 sayfa kadar okudum. Yazarın çok hızlı bir anlatımı var. Gerçekten çok akıcı bir kitap yine. Kitapta 3 tane arkadaşın hikayesini okuyoruz. Çok fazla bahsetmek istemiyorum kitaptan ama 3 tane arkadaş var. Okul arkadaşı. Bunların yaşadıklarından bahsediliyor ama bir tarih öğretmeni var ve bu tarih öğretmeni, yani eski bir tarih öğretmeni, emekli olmuş. Bu tarih öğretmeninin geçmişte yaşadıkları kitapta var. Çok çok güzel bir kitap gerçekten. Ben şimdiden çok sevdim. Bakalım yine bunu da Haziran ayında okumayı planlıyorum. Bu yeni aldığım kitapların birçoğunu zaten Haziran ayında okumayı planladığım kitaplar. Öyle söyleyebilirim. Bir diğer almış olduğum kitap ise Yıkılmış Kadın. Bu kitapta sitede sadece bir tane kalmış ve başka sitelerde de yoktu. O yüzden ben de kaçırmak istemedim. Dedim bir tane kalmış. Hem de insanlar bu kadar çok öneriyorlar yazarı. Alayım. İnşallah beğenirim, bilmiyorum ama gerçekten çok merak ettim bunu da. Yazarla da daha önce tanışmamıştım. Simone de Beauvoir ismi. Doğru mu söyledim bilmiyorum ama Fransız bir yazar sanıyorum. Gerçekten çok merak ettim. Şöyle göstereyim. Çok kalın bir kitap değil ama böyle yazıları büyük büyük. Yani akıcı bir kitap olduğunu düşünüyorum ve günlük şeklinde yazılmış açıkçası. Bu da sanıyorum 3 tane kadın üzerinden anlatılan bir hikaye. Ben genelde böyle feminen hikayeleri, işte ırkçılık üzerine olan hikayeleri falan çok fazla seviyorum. Çok fazla okuyorum. Kanalımda da bu tarz kitapları çok fazla göreceksiniz ilerleyen dönemlerde. Çünkü bu tarz okumalar yapıyorum genelde. Çok merak ettim. Bunu da ilerleyen zamanlarda okuyacağım. Bir diğer kitabım ise, bunu da çok uzun zamandır merak ediyordum aslında. Sütçü isimli bu kitap. İthaki Yayınlarından çıkıyor. Ve aynı zamanda yine Man Booker ödülünü almış 2018 yılında. Bu kitabı birçok kişide görüyordum. Yani her önüne gelende görüyordum, öyle söyleyeyim. Belki sizler de görmüşsünüzdür. Ben geçtiğimiz ay Mayıs ayında bir film izledim. Ve bu filmin bu kitapla hiçbir alakası yok. Filmin ismi Çiğ Süt. Belki izlemişsinizdir ya da izlemediyseniz bir bakabilirsiniz. Sadece isim benzerliği var kitapla. Ben kitabı daha önceden birçok kişide görüp merak ettiğim için kaydetmiştim zaten. Sepetimde duruyordu her zaman öyle.
Ondan sonra ben bu filmi izledim. Çiğ Süt diye bir film. Ve o kadar çok etkilendim ki çok güzel bir filmdi. Eğer izlemediyseniz mutlaka tavsiye ederim. Ve sadece isim benzerliği. Dedim ki hani böyle bir kitap vardı, acaba bunun filmi mi vesaire diye düşünürken konularına baktım ve konuları çok farklı. Bu kitapta böyle birazcık daha farklı tarzda bir kitap. Yani o daha böyle çiftlik yaşamı vesaire olurken bu daha böyle klasik bir kitap. Yani hani günümüzde geçen bir kitap. O yüzden dedim ki isim benzerliği olabilir ama birçok insan da böyle öneriyor falan. Dedim yani değişik bir kitaba benziyor. Alayım okuyayım. Dediğim gibi konusu hem konusu hakkında hem zaten çok fazla bilgi vermek istemiyorum. Okuduktan sonra zaten detaylı yorumlarını anlattığım için çok fazla yoruma girmek istemiyorum. Ama çok merak ettiğim bir kitap. Dediğim gibi çok da tavsiye edilen kitaplardan bir tanesiydi. İnceleyip sizlerle yorumlarımı paylaşırım. Bunu aldım. Bir diğer almış olduğum kitap ise Kafesteki Kuş Neden Şıkır Bilirim. Şimdi bu kitap ırkçılığı anlatan bir kitap. Bir kız çocuğu üzerinden, siyahi bir kız çocuğu üzerinden ırkçılığı anlatan bir kitap. Konusu benim çok ilgimi çekti. Bildiğiniz gibi zaten ırkçılık üzerine yazılmış bütün kitapları ben gördüğüm zaman alıyorum. Yani topluyorum diyebilirim. Ve de çok severek okuyorum gerçekten. Konuları bana çok ilgimi çekiyor, etkiliyor beni. O yüzden severek okuyorum bu kitapları. Genelde bu şekilde. Konusu itibariyle bu şekilde. Siyahi bir kız çocuğu üzerinden anlatılıyormuş. Güzel bir kitaba benziyor. Everest Yayınlarından çıkmış. Bakalım bunu da okuyup yorumlarımı sizlerle paylaşacağım en kısa zamanda. Çok merak ettim. Almış olduğum kitaplar bu kadarcıktı. 5 tane kitap aldım. Çok fazla kitap almadım. Önümüzdeki günlerde bu kitapları da okuyup yorumlarımı sizlerle paylaşırım. Hepsini de çok merak ediyorum. İşlerinde okuduklarınız ya da merak ettikleriniz varsa yorumlarınızı beklerim aşağı kısma. Şimdi şöyle bir göstereyim tekrar. Belki ekran görüntüsü almak istersiniz. Bu şekilde paylaşmak istedim sizlerle. Benim okumuş olduğum kitaplar ve almış olduğum kitaplar bu şekildeydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.